Herkese merhaba. Tabii ki tatile giderken bir sürü bir şey götüreceğiz ama yanımızda en önemli alacağımız şeylerden birkaç tanesini hemen söylüyorum. Not alın. Biraz boya ve birazcık kağıt. Geri kalanı tatilde yapacağız. E, neler yapabiliriz? Acaba neler, acaba neler? Düşündüğümde aa, bir sürü doğal malzeme var, öyle değil mi? Doğal malzemelerden bir tanesi. Yaprak. Aa, şu yapraklarla neler yapabilirim? Birkaç tane daha yaprak toplayayım. Bir tane daha. Birkaç tane daha. Elimde bayağı fazla yaprak var artık. Ve bu yapraklarla birlikte hmm, düşünüyorum, düşünüyorum. Buldum. Sanırım bir tane en sevdiğim hayvanın tasarımını yapabilirim. Yapraklarla. Kağıdımın üstünde yapraklarla hayvan tasarımını yapacağım. Yaprağı yerleştirdim. Üzerine kalemle zürafa yaptım. Veya kuyruk çizip bir dinozor yaptım. Arkadaşlar, istediğiniz hayvanı sadece yapraklarla tasarlayabilirsiniz. İstediğimiz hayvanı tasarladıktan sonra ne yapacağız? Yanına bir tane daha hayvan tasarlayabiliriz. Bir tane daha. Bu sefer hemen tasarladığımız hayvan dinozorsa veya bir zürafaysa bunların üstüne küçük yapraklardan veya küçük taşlardan üstüne yerleştirip başka bir hayvan daha tasarlayabiliriz. Ama bunun boyutunu sizler ayarlayacaksınız. Büyük yaprak ve küçük taş veya kocaman bir taş, küçük bir yaprak. Üzerine tasarımı size ait. Bu birinci etkinlik. Aklınızda olsun. Peki başka ne yapabiliriz? Taşlarımızı aldık sahilden. Topladık, topladık, topladık. Ve bunların hepsini topladıktan sonra bir süre güneşte tutun. Kurusun. Kuruduktan sonra göreceksiniz ki ışığı net bir şekilde kendisi yansıtıyor. Ve yansıttığı zaman aynı şekilde siz o taşın üstüne kendi istediğiniz renkleri de verebilirsiniz. Peki bunu da yaptık ama biraz önce fazla yaprak toplamıştık. Yapraklardan başka şeyler daha yapalım. Neler yapalım? Aa, hatırladım. Yaprağı aldım. Yaprağı boyadım ve bastım. Kaldırdım yaprağı ve istediğim bir şekilde boyanmış bir resim. Efsane oldu. Bir diğer etkinlik ise kalem ve kağıt. Peki bunlarla ne yapacağız? Hmm, portre çizeceğiz. Portrenin ne olduğunu hatırlıyor muyuz? Kafamızın en üstünden omuzlarımıza kadar olan fotoğrafa veya resmi biz portre diyorduk. Burnumuzu, gözümüzü, ağzımızı kağıda çizeceğiz. Ama ilk kağıdımıza şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Sadece karşımızdakine bakarak. Aman tanrım. Ay burnunu nereye yerleştirdim acaba? Ya gözünü... Ay bakmayacağım. Ay bir saniye bakmamam gerekiyor. Gözünü de yerleştirdim.
Biraz, biraz değişik olmuş olabilir. Bu bir. Bunu koyduk. İkinci kağıdı alın. Bu sefer sadece ve sadece kübik şeklinde çizelim. Nasıl fikir? Kübiği hatırlıyor musunuz? Yuvarlak olmadan bir portre yapacağız. Nasıl yani? Kafa yuvarlak, göz, e, dudak, bu nasıl ya? Bunları nasıl yapmadan mı? Evet. Bunların her birine yuvarlak koymadan yapacağız. Nasıl mı? Kafayı beşgen yapabiliriz. Bir gözü hmm, üçgen yapabiliriz. Burnu ee, altıgen nasıl fikir? Altıgen iyi fikir. Dudaklar mı? Ona da siz karar verin. Bence bunları bu şekilde tasarlayabiliriz. Bunu da çizdikten sonra bunu da kenara. Şimdi üçüncü kağıdımız. Bunu da özgür bir şekilde kendiniz nasıl görüyorsanız karşınızdakini bir bakıp bir çiziyoruz. Bir bakıp bir çiziyoruz. Bir bakıp bir çiziyoruz. Bir bakıp bir çiziyoruz. Bunu saatlerce yapabilirim. Bir bakıp bir çiziyorsunuz. Bunu da çizdikten sonra üç tane portremiz oldu. Birincisi sadece karşımızdakine bakarak. İkincisi kübik şeklinde. Üçüncüsü özgür. Bir bak, bir çiz. Bir diğer çalışmaya geçiyorum. Bunun ismi müziğin rengi. Müziğin rengi mi? Nasıl mı? Bir kağıdınız olsun, yanınızda boyalar ve müzik açın. İstediğiniz bir müzik olabilir ama bu müzik sözsüz bir müzik olsun. Mesela klasik müzik, Mozart ya da blues ya da caz. İstediğiniz bir sözsüz bir müziği açıp onunla birlikte resim yapmaya başlayın. Nasıl mı? Gözünüzü kapatın, kağıdınız önünüzde. Aldık boyayı ve kağıdın önünde dans edin. Ben de dans edebiliyorum. Kolumda, boyada. Dans ettik. İstediğiniz süre boyunca dans edebilirsiniz arkadaşlar. Sınırsız bir süremiz var. Müzikle birlikte dans edip resim yapabiliriz. Şimdi ise yeni bir çalışmaya daha geçelim. Bu çalışma doğal malzemelerden heykel. Ama nasıl yapacağımızı birazcık daha tasarlayalım. Biraz ormanda gezelim. Ya da birazcık bahçede gezelim. Ya da birazcık sahilde gezelim. Hmm, gezerken neye ihtiyacım var? Doğadan dökülmüş, ağaçtan dökülmüş yapraklar, dallar, taşlar. Bunlarla bir heykel düşünün. Ama öncelikle heykelinizi tasarlayın. Nasıl bir heykel yapacaksınız? Tasarladım ve çıktım. Malzememi aradım, aradım, aradım. Buldum. İstediğim heykeli yapabilmek için malzemelerimi topladım ve heykelimi yapmaya başlıyorum. Bir kaide oluşturmam lazım. Kaide ne demek? Yani bir alt zemin. O zemini yerleştirdim. Yolda gördüğünüz, yerde gördüğünüz bir tahta parçası veya taş. Onun üstüne heykelinizi yerleştireceksiniz. Dalları yerleştirdim ve onu iple bağladım. Veya eğer varsa silikon tabancasıyla Yapabilirsiniz. Veya malzemeyi siz üretin arkadaşlar. İstediğiniz gibi istediğiniz bir heykeli üretebilirsiniz. Ve bu heykel sizin heykeliniz olacak. Ne yaptık? Bir sürü etkinlik ve bir sürü çalışma yaptık. Bu çalışmaların hepsini çok keyifli bir şekilde yapabilirsiniz. Nelerden yaptık? Doğal malzeme ve kağıt ve boya. Doğal malzemeyi unutmayın arkadaşlar. Taş, dal, dal parçaları, yapraklar, bunları unutmadan bir sürü etkinlik üretebilirsiniz. Yeter ki bu şekilde bakmaya çalışalım. Her yere baktığınızda bir sürü malzeme var. Bir sürü de resim var. Bunların hepsi sizin elinizde arkadaşlar. İstediğiniz gibi üretebilirsiniz. Teşekkürler.